Interli Kolarov için Galatasaray iddiası. Adı son zamanlarda Galatasaray'la anılan Inter'in tecrübeli defans oyuncusu Alexander Kolarov'la ilgili önemli bir gelişme var. İtalyan basınının önde gelen gazetelerinden La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre Inter otuz beş yaşındaki Sırp sol bekle yeni sözleşme imzalamayı planlamıyor. Haberde Kolarov için Galatasaray'ın ilgisi bulunduğundan bahsedilirken tecrübeli futbolcunun Türkiye Süper Lig seçeneğini düşünebileceği vurgulandı. Öte yandan ailevi nedenlerden dolayı Alexander Kolarov'un İtalya'da kalma ihtimalini de değerlendirebileceği belirtildi. Sezon başında bir başka İtalyan ekibi Roma'dan Inter'e transfer olan Kolarov, bu sezon lacivert siyahlılarla Serie A, İtalya Kupası ve Şampiyonlar Ligi olmak üzere toplam on bir maça çıktı ve bir asist yaptı. Nisan ayının başından beri sakatlığı bulunan otuz beş yaşındaki futbolcu, Inter'le son olarak Şubat'ta İtalya Kupası yarı finalinde oynanan Juventus karşılaşmasında sahaya çıkmıştı. Galatasaray'dan golcü hamlesi. Mustafa Muhammed'in takıma katılmasının ardından gol yollarındaki sorunu çözen Galatasaray'da Radamel Falcao sevinci de yaşanıyor. Bilindiği gibi Kolombiyalı golcü uzun süren bir sakatlığın ardından formasına kavuşmuş ve attığı gollerle takımına hayat vermişti. Fakat sakatlıklar nedeniyle uzun süre forma giyemeyen Falcao'nun takımdaki geleceği henüz net değil. Birçok Amerika Birleşik Devletleri ekibinden oldukça yüksek maaşlı teklifler alan Kolombiyalı süperstarın Galatasaray'ın da maddi olarak sıkıntıda olması nedeniyle gelecek sezon ayrılması yüksek olasılık olarak görülüyor. Bu yüzden Mustafa Muhammed'i forvet hattında yalnız bırakmak istemeyen Galatasaray golcü arayışlarına başladı. Ligde şampiyonluk yarışına devam eden Galatasaray bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürürken İngiltere'den önemli bir iddia geldi. İngiliz basını Falcao ve Mustafa Muhammed gibi iki önemli golcüsü bulunan Sarı Kırmızılıların Dwight Gayle'yi de forvet hattına eklemek istediğini kaydetti. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan otuz bir yaşındaki İngiliz oyuncuyla bir an önce anlaşma sağlanmaya çalışıldığı bildirildi. iki bin on altı yılında Newcastle United'a transfer olan ve artık takımdan ayrılmaya hazırlanan Dwight Gayle'ye Katar ve Suudi Arabistan'dan da teklifler olduğu belirtiliyor. Sarı Kırmızılıların devre arasında Newcastle'dan kadrosuna kattığı DeAndre Yedlin faktörünü de kullanarak bu transferi bitirmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan yıldız golcü kariyerinde sahaya çıktığı iki yüz yetmiş üç maçta yüz üç gol atmayı başardı. Galatasaray'dan Van Aanholt bombası.
Galatasaray'da transfer harekatı daha sezon bitmeden başladı. Sarı Kırmızılılar Teknik Direktör Fatih Terim'in raporu doğrultusunda transfer harekatına start verdi. Listenin ilk başındaki isimlerden biri İngiltere Premier Lig ekibi Crystal Palace'da forma giyen sol bek oyuncusu Patrick Van Aanholt. Sarı Kırmızılılar sezon sonu sözleşmesi bitecek olan yıldız oyuncu için iki yıllık teklif yaptı. Cimbom ilk yıl için bir milyon iki yüz elli bin euro net, beş yüz bin euro başarı bonusu teklif etti. Galatasaray Hollandalı yıldıza ikinci yıl içinse bir buçuk milyon euro net maaş ve başarı bonusu önerdi. Sarı Kırmızılı kulübün teklifini değerlendirmeye alan Hollandalı oyuncunun vereceği cevap bekleniyor. P S V Eindhoven altyapısından yetişen otuz yaşındaki Van Aanholt, Chelsea, Newcastle United ve Leicester City gibi takımlarda da forma giydi. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Aanholt, kariyerinde sahaya çıktığı toplam üç yüz yetmiş üç maçta otuz üç gol atıp otuz iki de asist yaparak takımlarına tam altmış beş gollük katkı sağladı. Galatasaray'da deprem. Ağustos iki bin on dokuzda Bankalar Birliği ile anlaşan Galatasaray bir milyar yüz milyon liralık borcunu yapılandırmıştı. Pandemi sürecinde üç yüz milyon lira gelir kaybı olunca Bankalar Birliği ile mevcut anlaşma iki artı yedi yıl şeklinde revize edildi. iki yılda ana para ödemesi bulunmayan Sarı Kırmızılı Kulübün Haziran ayında ödemesi gereken iki yüz yetmiş milyon lira borcu olduğu ortaya çıktı. İşte yirmi dokuz Mayıs'ta seçilecek yeni yönetimi bekleyen iki yüz yetmiş milyon liralık faturanın özeti. bir. Futbolcu alacaklarının ödenmesi. iki. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda sarı kırmızılı oyunculara verilecek bütün maç başı primler ve sözleşmedeki performansa bağlı bonusların futbolculara yatırılması gerekiyor. üç. Transferlerin kiralama ve bonservis taksitleri. dört. Vergi ödemeleri. Bu büyük meblağ dışında yeni yönetimin kucağında bulacağı mali konular da mevcut. Yani ekibin hemen kollarını sıvayıp çözmesi gereken detaylar şöyle. Transferler için kaynak oluşturulması gerekiyor. Mustafa Muhammed'in dört milyon dolar olan satın alma opsiyonu da bulunuyor. Kemerburgaz projesini başlatmak için de para gerekiyor. Türk Telekom stadına yeni isim sponsoru da bulunmalı. Futbol A takım bütçesinde de yüzde yirmi tasarrufa gidilmesi gerekiyor. Sizce Galatasaray'ın başkanı kim olmalı? Mevcut adaylar sizce yeterli mi? Yoksa Galatasaray'ın başına paralı bir başkan mı gerekiyor? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Galatasaray'dan Dzagoev bombası.
Younes Belhanda'nın ayrılığından sonra orta sahada yaşanan kreatif oyuncu eksikliğini gidermenin planlarını yapan Sarı Kırmızılılar soluğu Rusya'da aldı. Gelen son iddialara göre Galatasaray C S K A Moskova'nın on numarası Alan Dzagoev'i kadrosuna katmak istiyor. Sezon sonunda Rus kulübü ile sözleşmesi sona eren Dzagoev'i kadrosuna katmak için girişimlere başlayan Aslan, Belhanda'nın eksikliğini otuz yaşındaki orta sahayla gidermenin hesaplarını yapıyor. Kariyerinin neredeyse tamamını C S K A Moskova'da geçiren Dzagoev toplamda üç yüz yetmiş iki maça çıkarken yetmiş yedi gol doksan asist kaydetti. Rusya milli takımının da önemli futbolcularından biri olan Dzagoev elli dokuz maçta dokuz gollük katkı verdi. Mücadeleci yapısıyla dikkat çeken otuz yaşındaki yıldız orta saha aynı zamanda takım oyununa sadık ve skor üretimi konusunda artıları mevcut. Ceza sahasına yaptığı sürpriz koşularla goller bulan Dzagoev'in duran topları kullanmadaki becerisini de belirtmekte fayda var. Takım arkadaşlarını da oyuna dahil etmeyi seven Dzagoev, Galatasaray'ın ana yöneticisi olabilir. Savaşçı yapısıyla takımına liderlik etmeyi seven otuz yaşındaki yıldız, taraftarın seveceği tarzda hırslı bir kişiliğe sahip. Galatasaray, Leeds United'lı Alioski'nin transferini bitiriyor. Galatasaray'ın ilgilendiği İngiltere Premier Ligi gibi Leeds United'da forma giyen Makedon futbolcu Ezgjan Alioski ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. İngiliz basınından Football Insider'ın haberine göre Leeds United yirmi dokuz yaşındaki futbolcuya yeni sözleşme önerdi. Ancak olumsuz yanıt aldı. Böylece Makedon futbolcu sezon sonunda serbest kalacak. Hatta haberde Alioski ile uzun zamandır ilgilenen Galatasaray'ın deneyimli sol bekle Mart ayında ön sözleşme imzaladığı iddia edildi. Ve yıldız ismin önümüzdeki sezon sarı kırmızılı formayı giyme ihtimalinin oldukça yüksek olduğu belirtildi. Ezgjan Alioski ile aynı zamanda bir başka Süper Lig ekibi Trabzonspor'da ilgileniyordu. Leeds United'da iki bin on yedi yılından beri forma giyen Alioski, İngiliz ekibiyle bu sezon toplam otuz iki maça çıktı ve üç gol atıp bir de asist yaptı.